Witty, esprili. Proportion, orantı. Period, nokta. Clergy, ruhban sınıfı. Flashy, gösterişli. Orantı. Proportion. Ruhban sınıfı. Clergy. Nokta. Period. Gösterişli. Flashy. Esprili. Witty. Flashy. Gösterişli. Clergy. Ruhban sınıfı. Period. Nokta. Proportion. Orantı. Witty. Esprili. Witty bayanlardan çok hoşlanıyorum. Esprili bayanlardan çok hoşlanıyorum. Sayılar arasında proportion kurmamız gerekiyor. Sayılar arasında orantı kurmamız gerekiyor. Cümle sonlarında genelde period koyarız. Cümle sonlarında genelde nokta koyarız. Clergy kavramı Hristiyanlığa aittir. Ruhban sınıfı kavramı Hristiyanlığa aittir. Dikkat çekmek için koridoru çok flashy yapmışlar. Dikkat çekmek için koridoru çok gösterişli yapmışlar. Hangisi güldürebilen, komik anlamındadır? Hangisi birincinin ikinciye olan oranına denir? Hangisi cümle sonlarında cümlenin bittiğini ifade etmek için kullanılır? Hangisi Hristiyanların dini liderlerinin bulunduğu sınıftır? Hangisi albenili, görkemli anlamındadır?